Merhaba arkadaşlar, Gamelandia T R'ın bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Mustafa. Ee, bugün Point Blank oynayacağım. Çöl Kampı adlı map'te oynayacağım. Yanımda Bahadır yok. Tek başıma. Hem bu arada bir önceki Point Blank videolarımda şey yapmamıştım. Hmm, yorum yapmamıştım. Sadece gameplay olarak çekmiştim. Fakat bugün yorumlamayı düşünmüyorum. Yani tam yorumlamak olmasa da yani konuşacağım. Eskiden gameplay olarak çekmişim yani müzik falan koymuştum. Güzel bir izleme şeyi veriyordu insana. Bu sefer anlatacağım işte biraz bildiğim kadarıyla. Ben de yeni başladım mı? Ben de bildiğim kadarıyla biraz konuşacağım, bahsedeceğim. Şu ayarlardan bahsedeceğim. Şimdi öldürsene. Kan gösterimi, bunu engelleyebiliyorsunuz. Crosshair, Crosshair şu e, namlu yani imleçlere deniyor. Bunu istediğiniz gibi böyle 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 yapabiliyorsunuz. Crosshair vuruş efekti bu şeyi sağlıyor. Bunlardaki hmm, vurma şeysini sağlıyor. Tam diyemedim. Neyse artık onu tam bilmiyorum. Silah kullanış şekli sağa sola bunu biliyorsunuz. Arayüz, dost takma adını, dost takma adını göster. Bu klandaki konulan isim. Dost simgesini göster. Bu dost simgesi şöyle göster mesela şu arkadaştır üstünde. Mesela mermi işareti var. üç tane mermi işareti bu. Taarruz seni gösteriyor. Kullandığı silaha göre bu değişir. Benim üstümde mesela ben hafif makine tüfek kullanıyorum. Benim üstümde de um, bir mermi falan olur. Yani bu değişiyor. Bu böyle işte. Onun dost simgesini dedik. Yazı efekti. Bu gene şu kenarda çıkan şeyler. Görev duyurusu penceresi bu burası. Ha bu arada yani birebir istatistik, istatistik fonksiyonu. Bunu herhalde nasıl oynayamamıza göre oyun kendisi yorumluyor. Mini harita var. O da bu gördüğünüz gibi şu kenarda olan şey. Kontrol, bunu biliyorsunuz zaten. Tuş kombinasyonları kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ses, bu da arka plan müziği falan, sesini arttırabiliyorsunuz. Performans. Bu bütün böyle ışıklandırmalar falan, kurşun izi, kurşun izi şu. Giderken böyle düşmanın geldiği merminin hem böyle geliş şeyini bir de vurduğu yerini böyle göstermesi. Onun dışında arkadaşlar günlük görevler var oyunda. Çok güzel. Ben çok beğendim yani. Tamamen açıklayıcı. Bir de N K D olayı var.
K D olayı da bizim e, kill yani adam öldürme sayımız ve dead yani ölme sayımızı birbirine orantısı, bunu e, karakter istatistik, istatistik penceresinden, öf bir istatistik diyemedim. İşte istatistik penceresinden gö- görebiliyorsunuz. Oha, bir adım vuramadım.
Kırmızı takım kazandı.
Oradan görebiliyorsunuz. Onun dışında ne yapalım, görebiliyorsunuz zaten klanlara alımlar bu şekilde gerçekleşiyor. Bir yere var. Liman portakal. Liman güzel. İşte o klan alımlarının gibi geçiyor. Bir de N G olayı var. N G'de gerçek parayla yatırdığımız oyunun yani oyunda normal kazanılan paradan farklı para birimine dönüşmek. İşte bunu da zaten özel karakterle falan alabiliyoruz. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde bazı F P S oyunlar, şimdi ismini vermeyeceğim. Çünkü YouTube beni copyright copyrightlayabilir. Hmm. Para ödemeden oyuna hiçbir şey yapamıyorsunuz. Zevk falan hiçbir şey alamıyorsunuz. Zevk alamıyorsunuz. Yani oyundan beziyorsunuz. İlle para yatırmanız gerekiyor güçlü oyunlar için. Bu zaten para yatırmak istemeyen oyuncular var. Normal olarak, doğal olarak. İşte fakat Point Blank öyle değil. Böyle Point Blank'te N G yani gerçek parayla alınan para birimi hariç. Yani mesela N G'den alınan bir karakter, yani orada görevlerden kazandığımız özel para birimi puan, yani puan. Adı üstünde puan. Birimi yok daha doğrusu. Onunla da alınabiliyor. Yani aynı özellikleri alabiliyoruz fakat silahlarda biraz değişiyor tabi. Doğal olarak gerçek para ödeyen adam daha avantajlı çıkıyor. Yani buna bir şey demiyorum ama çok güzel oyun. Yani N G sistemi falan çok güzel yapmışlar. Onun dışında da zaten başka bir şey yok. Bir de City Force, işte takımlar, iki takım arasında bildiğiniz City Force. Bir de Counter City Force, bir de terörist olarak Free Rebels adlı özgürlükçüler ya da eylemciler, tam olarak hatırlamıyorum ne olduğunu. İşte o iki takım arasında oluyor. Onun dışında da anlatacağım farklı bir şey yok. Öneriyorum oyunu.
Tam kafadan.
Headshot attım. Öldüm ya. Hey man, what's it you bro man? What are you doing man? Hey bro. Güzel konuştum.
Of of of. Bir öldüremedim adamların sözü nereden geliyor bunlar ya?
Kırmızı takım kazandı.
Hiç oynamana kadar zaten arkadaşlar bu oyun gameplay olarak çekmeyeyim o zaman. Tamam. Gameplay olarak çekmedim bunu. Burada görevler var işte, yapabiliyorsunuz. Bilgilendirme amaçlı daha çok sizin oyununuzu oyuna başlamanız için tabii o size kalmış bir şey. Beğenir misiniz? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.